Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz.
Now it's thirty.
elli bin liralık bakiyemiz var.
Compliments winner.
Immersive'deyiz. Hemen hızlıca bir bahsimi alayım.
Actually, black was seven of ten last spin according to statistics. Take a look. Hello everyone, hello to newcomers.
Ufak bir girişimizi yapalım şöyle.
Let's continue.
Dediğim gibi elli bin liramız var.
Here we go.
İkiye katlamaya çalışacağız. Tabii çok artık biliyorsunuz, diğer videolarımda da belirttim. Çok artık hedef illa mesela yüz bin lira olacak diye bir hedef koymuyorum. Çünkü Evolution yolunda.
Now,
Bakalım. Bugünlük ekmeğimizi çıkaralım.
button
Yeter. Tabii sizlerin farklı oyun stilleri, farklı oyun tarzları varsa yorumlarda belirtin, bunları konuşalım. Ne geldin oğlum? Vurdun on ikiye, vurdun on ikiye. Olur. Bu birinci çinko. Tabii çok yüklenmemiştik ama on ikiye girse iki katı para vardı, olsun. Sıkıntı yok.
now zero spin section, red number three, compliments.
Şimdi
Adler and red was four of six last spins for now, ladies and gentlemen. My compliments to our winner.
şu tarafa geleceğimden eminim neredeyse.
Good luck to everyone.
Şöyle gene çok yüklenmeden girdik. Ufak ufak ilerleyeceğiz. Yani ufak ufak dediğim tabii yapıştıracağız. Çok uzatmayacağız ama bir şu ısınma turlarını atlatalım. dokuzda on bir var, korktum. Bu arada açıklamalar kısmında Twitch kanalımızın, Discord sunucumuzun linkleri var. Instagram hesabım var. Buralardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü sorunlarınızda, ne bileyim, sormak istediğiniz bir şey olur. Güzel. on bire girse patladıydık. Tabii daha iyi bir yere girebilir miydi? on üçe girebilirdi.
So, uh, zero section now, red even high.
Tamam, güzel ilerliyoruz.
It's thirty-six, which is the highest one. Best compliments to our winners. Well done. New betting time for you.
Şurada biraz risk alacağım.
Don't forget to
Almam gereken birkaç rakam daha var ama almayacağım.
here we go.
Şöyle bekleyelim. Çünkü on bire bir gecikmeli düşecek gibi. Normalde üç, on iki, on sekiz boş bırakmam burada ama on biri gecikmedeyse düşerse güzel olur. Yavaş yavaş yoklamaya başladık işte üst limitlerde. Sıfıra girdi, olur. otuz iki komşularından aldık.
Zero
Güzel güzel sekiz yüz lira var, temiz.
it's gonna be new color.
Güzel bir yere girdi. Daha boşumuz yok, nazar değmesin.
On the hotline, ladies and gentlemen, here it is. Zero green. Best compliments to our winners on zero right now. And zero still be the one of the most frequent The one for the last five hundred spins as well. Actually, it's still the hot number. Well, good luck to you.
Şöyle bu fazla olacak.
Here we go. Okay, let's cut it.
Çünkü üç el dolu yaptı, bir el boş yapabilir diye bir tık geri çektim bahsini. <clears throat>
Bets closed.
Muhtemelen yine kendi bölgesini tekrar edecek de. Ne olur ne olmaz. Olur. Masa tam istediğim gibi gidiyor. Keşke geri çekmesek olurmuş. Tamam. Önemli. Şimdi bu spin bekleyeceğiz.
Uh, voice in the little section black number.
Bu spin bekleyeceğiz abi. Şöyle bir nefes alalım. yirmi sekiz bin lira artıdayız.
The whole number right now.
yüz bin lirayı da gördük mü zaten çıkarız.
Number
yüz olmaz doksan beş olur. doksan hiç fark etmez abi. Eskiden şöyle derdim. ikiye ya da üçe katlayacağım diye. Mesela atıyorum doksan dokuz olurdu. yüz yapacağım diye sıfır görürdüm.
so.
Artık öyle hatalara düşmüyorum.
<clears throat> Bets closed.
Bakalım ne yapacak. Evet. Şimdi.
Right in the little section, another black and in the middle.
Gene tehlikeli ama. Gene tehlikeli ama.
Hi one this time. It's twenty-six. My compliments to our winners. Middle column. New betting time. Hello everyone. Hello to you.
Bir tık gene düşük.
Welcome to join.
Gene düşük bir tık. Çünkü dört var, on dörde on dörde döner bir şey olur. Acelemiz yok. Amacımız kazanıp yürümek. Bu kadar basit.
Now. Bets closed.
Hadi yavrum. Oradan kaçamazsın sen ya. Aynen de öyle. Orayı kilitledim çünkü kaçamayacağı gibi. Tabii çok basmadık, o var. Belli de olmaz yani. Bak hiçbir el boş geçmedi.
Number in the nineteen thousand.
Şimdi yükleniriz, boş geçer. Belli olmaz.
So time for number seventeen. Well done. Compliments to our winners. Good job. My
yirmi üçten korkuyorum da. Aldım yirmi üçü de.
good luck to you in the new game.
Şöyle kalsın. yirmi dokuz, otuz beş buralar çok güzel olur ki on yedi otuz beşe aşık bir rakamdır. Ama hepsi de olur yani. Çok bir fark yok aralarında, iki yüz lira fark var. otuz beş bizim için oyunun bittiği anlamına gelir diyordum. Yok işte. Bir yerde zaten saçmalayacağı belliydi. Hiç olmadık yerde gitti saçmaladı. on beş bin liramızı çöp etti.
Purple section.
Neyse, sıkıntı yok.
Black even in low number. All right, it is number six, and my compliments to our winners.
Ben nedense gene
Compliments. Your betting time's running out. Good luck.
bir saniye. Çektim ana kasaya. Valla tam denk geldi, o yüzden çektim. Hadi yavrum. Bu spin önemli.
Bars are closed.
Bu spin çok önemli. Şimdi gidersem otuz beş tarafına ağır küfür edeceğim. Olmayacak. Güzel. Çiçek gibi oturdu. Yine mi güzeliz, yine mi çiçek diyorum ya, işte bu yüzden diyorum. Çiçek gibi oturdu.
Now, tier section, ladies and gentlemen, red even and high number.
seksen sekiz güzel. Şimdi
Time for thirty-six, which is the highest.
dört desen
Good job. Even in black was four of six, according to statistics take away.
kesinlikle burada ya.
Well done. Don't forget to check the information.
Gidip de on iki on sekize girmesin yani artık.
Good luck to everyone.
Gidip de on girmesin yani on iki on sekize. Şu an sekiz yüzlük, binlik nereye girerse girsin oyun bizim için bitti.
Now, bars are closed.
Hadi bebeğim. Yap double'ını gidelim. Yap double'ını gidelim aşkım. Yapmadın mı be? Yapmadın. İşte bir yerde saçmalayacağı belli. İlk ellerde biz yapıştırıp alacaktık da bilemezsin.
Now it's time for black num uh, red number from avoid number red section.
Neyse, sıkıntı yok.
Odd and high. It's twenty-one.
Hiç sıkıntı yok.
My compliments to you. Even and black was four of six, ladies and gentlemen. Good job. That's uh, hello to newcomers, and you're welcome to join.
Bir tık risk alacağız burada işte. Bir tık risk alacağız mecburen.
And everyone. Wish you all the best.
Direkt ana kasaya çektik. Bu riski almamız lazım artık.
Bets are closed.
Hayda. Ya sıfırdan çıktı, ona kadar gitti.
It's time for a black number from a tier section. First column and first dozen. It is number ten. Well done. Even in black was four of six, ladies and gentlemen. Good luck to you. Now,
Sorun değil. Şimdi şu aslında otuz beş şu tarafı otuz iki otuz beş böyle çok sinyal yakıyor da. Bana otuz iki otuz beş çok böyle yaktı.
please.
Gel yavrum otuz beşe yirmi sekiz olur. En az nerede varsa gidip onu bulmaya başladım olsa gene.
So there's a black number, first column second dozen section, ladies and gentlemen.
Şimdi
Time for twenty-eight right now. Well done. Even in black was four of six. Take a look. We still have all colors in a take a look.
bu el bahis almayacağım. Çünkü benim analiz farklı yeri gösteriyor.
Last
İçimden geçen şu on dört otuz bir tarafı. Bu el bahis almayacağım.
your Here we go.
Üzerinde gittiğim analiz ise şu tarafı gösteriyor. Yani ikilemde kaldım, hiç bahis almayacağım. <clears throat> Şimdi düzgün bir yerde tek seferde yapıştırıp kaçmamız lazım.
Bets are closed.
Masanın cılıkı çıkmaya başladı. Bak, kendi hissettiğim yere alsam olacakmış. Şimdi şu şekilde bir şey yapalım.
Um, original section, ladies and gentlemen, ball lands on a red other no number. Which number well done.
yirmi şuradan on sekizden alalım. Hatta şöyle yirmi dokuzdan alsak.
Four, six, take a look.
Şuradan dokuz dedik.
Actually, number nine is a four number right now.
Şu on üç ve on biri unutmuyoruz.
That's right. I wish you all the best for the new game. Here we go. Well,
Şu on sekiz yirmi iki tarafını biraz yağlamaya çalıştık elimizden geldiğince. Çünkü vurup gitmemiz gerekiyor artık. on sekiz geldi, oyun bitti zaten. yirmi iki de fena olur. Vur geri oğlum, vur geri ama oradan geri vurmalısın sen. Allah Allah. on bire git bari.
It is time for tier section, uh, second column and second dozen, ladies and gentlemen. This one is also hot number.
Kötü. Kötü gitmeye başladı.
twenty-three is a lucky one right now. Well done. Best compliments to you in a scarlet color red. Good job. Um, hello everyone. Hello to newcomers. You are welcome to join Immersive Roulette. Good luck to everyone.
Kötü gitmeye başladı.
Now,
Biraz yükleniyorum. Mecburum. Mecburum yapıştırmamız lazım.
two,
yirmi üç otuz iki oyun bitti. Hadi oğlum. otuz üç de olur, güzel. otuz üç de olur, şahane.
well,
Bizi muhtemelen şu an yüz bin yaptı.
here.
Aynen de öyle. Tam yüz bin yaptı. Arkadaşlar benim kumarım biter.
Good job.
Çok zorladı masa.
That was four of six last spin.
Dediğim gibi açıklamalar kısmında arkadaşlar Twitch kanalımızın, gerçi artık canlı yayınlara her akşam YouTube'da da başlayacağım.
Numbers.
Discord sunucumuzun linki var. Kazandıkça paylaşıyoruz. Düzenli olarak bir sürü çekilişimiz var. Buraları takip edin. Sosyal medya hesapları da orada. Ayrıca videoya yorum yapın arkadaşlar. Kanala abone olun. Görüşlerimizi paylaşalım. Şimdilik izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.